Tekno Kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sana Samsung telefon sağlam testi yapıyoruz. Eski telefonu. Yani kanalda öncekinde, yani kapatmadan önceki kanalda.
Çalışıyor ama.
Bir sürü vardı bundan ama bu ikinci sayılır. Çünkü bundan önce bir tane eski dokunmatik telefondu. Bu sefer bunu yapıyoruz.
Çalışıyor bu arada telefon.
Çalışıyor ama aha ben ayakla aç yok açılmamış tamam. Arkadaşlar ben bunun bataryasını söktüm taktım, bir daha açamadık. <laughs> Açamadık o yüzden.
Sebep ne bileyim.
Ne bilelim yani, biz bilmiyoruz, cahiliz. Tamam. Küçükten başlayalım direkt. Şöyle. Şöyle şu hizadan.
Küçüğü ben yapıyordum.
Küçük telefon. Aynen, küçüğü Ayaz yapıyor.
Herkes boyuna göre.
Evet, sonra Ayaz, ondan sonra ben. Hadi. Yok.
Evet, telefon
Ayaz.
Batarya gitti.
gitti.
Aa, arka kapağını ben zor açıyordum.
Batarya.
Oo, bu burada isim yazıyor. Ondan sonra sıra Beren'de.
Dur bir ya.
Orada isim yazıyor batarya.
Evet, Ayaz'ın babasının ismi yazıyor. Tamam, şimdi Beren şu göz hizasını atacağım. İyi. Dur ben bir daha bunu şey yapalım şunu.
Arkadaşlar batarya.
Tamam arkadaşlar, şimdi bir şey baktık ondan dolayı ama geldik, şimdi bunu takayım. Bu arada bir şey var mı diyenleriniz olursa şurası çamur olmuş. Tamam, sıra geldi. Oha, zedelenmiş lan bura. Şuraya arkadaşlar zedelenmiş, sadece şuraya, başka bir şey.
Şura. Sıra Yunus'ta.
Evet, sıra Yunus'ta. Yani sıra Yunus'ta, ben de yani. Beren'in göz hizasıyla benim göz hizam neredeyse aynı. O yüzden ben şuraya bir çıkayım atayım bence. Şu daha mantıklı. Bir tık yüksek.
Hep aynı şey oluyor.
Yoksa aynı.
Lan böceği ezdin.
Ana arkadaşlar <laughs> bir video uğruna böcek ezildi. Belki birimiz yine de ezmiş olabilir.
Batarya tak.
Kameraman ezmiş olabilir. Ya da başka işte o çocuklar falan ezmiş. Neyse, inşallah ben ezmemişim. Tamam, ne yapıyoruz? Beren koşarken. Beren buraya doğru koşacak şimdi, sen dur. Kameraman diyeceğim.
Ben gel.
Bakıyorum. Anam.
Verdi.
Yanlışlıkla Beren telefon düşürdü. Lan Beren neye düşüyorsun ya? iPhone 11 bu. iPhone 11 gibi davranıyor bu telefona. Bakın burada Samsung değil.
Tamam şey
Samsung yazmıyor burada. Burada Samsung yazıyor. Samsung. Bulamadım işte. Evet, Beren düşürdüğünde yine hiçbir şey olmamış. Ben direkt telefonu şey yapıp fırlatayım. Fırlatayım böyle. Yani bu fırlatma hizası birinci katın neredeyse yarısı. Birinci kattan düştü diye şey yapalım. Şöyle birinci kat neredeyse. Birinci kat değil, birinci, ikinci. Bu birinci kattan biraz düşük oldu. Yine hiçbir şey yok yani. Telefon sağlam. Önceki telefonlar gibi sağlam. O dokunmatik telefon gibi çok sağlam. Şu an Beren çekiyor.
Evet.
Ağaca kadar atmaya çalışacağım. Beren birazcık.
Biraz geri.
Şey geldi.
Efe siz de geri. Siz de geri.
Geri geri.
Hadi Ayaz. Deli bir ağaçta kaldı. Evet, toprak testi yapmışsın.
Ayaz yeniden at, yeniden at. Sayılmıyor bu. Dik. Şimdi yeniden atıyoruz.
Hadi Ayaz at bu sefer.
Evet, telefon Hadi.
Lütfen düzgün. İyi iyi.
Kafama geliyordu.
Oo. Bir dakika, telefon çıktı, onu fark ettim.
Kafama geliyordu bu arada.
Havada gördüm onu, havada mı çıktı?
Hayır abi. Ha Efe.
Şöyle çıktığını göstereyim.
Efe çekin Efe.
İyi, Beren geri geldi. Şöyle çıktı ama bu takıldı.
Tuş takımı çıktı telefonun.
Şimdi sıra Beren'de, ondan sonra ben yapacağım. Beren de nasıl olsun? Ne iflas mı ettik? Bizim önceki kanalda videolarda yani izleyenler varsa görmüştür.
Hani kışkırtma yapıyorlar, ay şaka yapıyorlar ya böyle. Ne? İflas mı ettik? Lanet olsun.
Aa, YouTube'da iflas ettiğince biz böyleyiz.
Yani YouTube'da Dikkat edin bu arada, batarya falan patlayabilir.
Baktık kanal kapatıyor. Aynen, batarya patlarsa ölürüz. Oha, bu bayağı şey oldu. Gitti ama bu da takıldı.
Batarya kırıyor. Takmana gerek yok ya. Alsın onu.
Evet, hayır, takalım ki sökülünce şey olmasın.
Şimdi Spotify üstünden.
Yani daha sağlam oldu göz. Ya çünkü birisi telefon düşününce illa ki takar yani çıkan bir kısmını.
Getir.
Tamam. Şimdi sıra bende. Benim sıram ne olduğunu söyleyeyim. Ben de bilmiyorum.
Batarya.
Aha, batarya düştü.
Batarya patlasın. Batarya.
Bu arada bunu ikinci kattan atarız. Şimdi ben bunu Beren gibi fırlatacağım ama bakın ben şöyle fırlatacağım.
Evet atarız.
Şöyle dikelemesine. Yani iflas ettik mi? Beren fırlattığında böyle fırlattım değil mi sen böyle? Şöyle ekran üstü geldi. Ben böyle iflas ettiğimizde direkt böyle fırlatacağım.
Telefon gitti. Telefon gitti.
Telefon gitmiş olabilir çünkü köşeler kolay kırıldı.
Evet. Ver getir. Bir şey yok.
Yok mu?
Oğlum iPhone'dan daha iyi ya bu.
Sağlammış lan. Arkadaşlar bunu dediğimiz gibi sakın.
Aa yamuldu. Ana diğer parçasını ben bulamıyorum.
Aa aynen, bakın ben fırlattım ya böyle. Tam şöyle gelmiş. Şöyle göstereyim.
Aa batarya yok. Batarya burada ver.
Ezilmiş. Şey gibi düşünün böyle son gücünüzde vurmuş.
Ay ben de bir atayım mı? Şimdi sıra bende.
Şimdi ay Efe atsın, Efe atmadı ya.
Dur bir.
Tam tersi. Batarya hep çıktı zaten.
Benimki çok güzel oldu.
Bu videoda hep telefonu açmak için uğraşırdık ama açmaya hiç gerek kalmadı.
Efe şimdi sen şey yap. Al bunu gel gel o merdiveni fırlat. Yok. Şey telefon diyelim ki bozuldu, ben de duvara fırlatayım.
Ha gelin gel duvara fırlat. Gel.
Ben de şuradaki duvara fırlat. İçinden şöyle al.
Biraz yakından Efe, çünkü uzaktan değil yakından güçlü değil.
Kamerama gel.
Ya telefon bozuldu ya.
Çekil ay şey duvara doğru, duvara doğru.
Şey kamera var senin.
Bekle. Duvara doğru.
Telefon mu bozuldu ya?
Duvara doğru.
Oha, çok güzel geldi bu.
Birisi gibi.
Bir şey diyeyim mi?
Frisbee gibi oldu aynen.
Ama arkası çok güzel geldi böyle
Ayaz bataryayı versene şuradan.
Şey.
dönerek.
Yani Beren'in fırlattığı gibi oldu. Yine alt kısım çıktı.
Bataryayı buldun mu?
Bak.
Tuş takımı çıktı.
Tuş takımı Beren şimdi atacak. Tuş takımı inşallah yine çıkar çünkü aklıma çok güzel bir şey geldi. Dur şöyle ne oldu? Evet arkadaşlar şimdi Beren'in
Ben de şuraya böyle vurayım. Bana güzel.
aynen şuraya. Şey yapsana Beren.
Beren en sevdiği.
Şöyle köşesini böyle.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an sinirlendik. Çekiş mi yok?
Aa tuş takımı gitti.
Aa tuş takımı çıktı. Tuş takımı çıktı. Tuş takımı böyle bir şey işte.
Evet. Yine kalıpta hiçbir şey yok.
Bu arada arkadaşlar Beren'in yaptığı şey sanki şöyle. Bir çekiç mi yok? Vida tak.
Batarya gitti lan.
Çamur tutuyorsun.
Batarya gitti. Hayır, batarya çıkarın. Ölmesin bitkiler falan.
Batarya nereye gitti?
Hı?
Batarya göremiyorum.
Batarya.
Batarya.
Batarya gitti lan.
Videoyu bir durdursana arkadaşlar, biz o sırada batarya. Arkadaşlar videoyu uzatmamak için biz batarya şey yaptık. Yani aramayacağız ama onlar da çünkü doğaya çok zararlı bir şey. Şimdi şöyle yapacağım. Şimdi Beren vurduğunda tuş takımı çıktı ya. Tuş takımını ilk elimizle takamadık.
Takıldı mı?
Hadi bakayım şimdi. Takılmamış ya. Takıl artık.
Takıldı.
Takıldı aynen. Böyle takabiliyorsunuz kısa yolla. Sonuçta telefon sağlam.
Şimdi Ayaz.
Ayaz'da sıra. Ayaz senden.
Ekran şimdi Ayaz şimdi ekranı öldürmek için bir şeyler yap.
Evet.
Oh, o ne?
Ayaz aynen ekranı şu köşeye vurun, mermerin köşesine.
Aynen öyle.
Evet Ayaz şimdi mermerin köşesine vuracak. İyi bir şey. Beren alsın. Oha!
Oo!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İçinden bile geçti.
Cammış lan bura. Ben burayı plastik sanıyordum.
Daha odaklanmadı, dur, odaklanmadı. Heh, tamam.
Oha! Bu arada dur şunu bir kilme testi yapıyor mu bir?
Ne?
Batarya olmadığından dolayı içine giriyor ama.
Yok yok.
Yani bükülüyor ama geri düzeliyor.
Ah.
Şöyle Beren'e vereyim ben.
Oh.
Berenden sonra da ben de.
Beren çok dikkat et. Çünkü çok tehlikeli artık bu iş.
Efendim bura geleceğim olabilir.
Tamam şimdi artık öldürme nesli.
Evet Beren.
Çık çık çık.
Aa kameraman. Oha bu ilk fırlattığından daha iyi.
Evet arkadaşlar.
Kameraman sen al. Şimdi sıra bende. Şöyle bükülme testini yapmış oldum ama bükülme testi basit.
Abi senden sonra ben deneyeyim.
Yani bu. Yani bu arada yaptığımız en kötü telefonlardan birisi bu olabilir sanal ülkesinde. Yani bir tane ya önceki kanalda şu an bulamazsınız ama eğer bulabilseydiniz şey derdim size yani bir tane sanal testi yapmıştık.
Oo. Çıkamadı.
Bunun çakması gibiydi. O daha iyiydi bundan.
Sağlık olarak.
Çünkü bunun ekran gitti böyle.
Bana dur bekle, ben şunu çıkarayım.
Ayaz ilk vurduğunda bir tane cam fırladı, onu gördüm ben. Evet, versene camın kalınlığını göstereceğim.
Bayağı sert vurdum yalnız.
Bakın cam ne kadar kalın olduğunu size göstereyim. Şunu alayım çünkü nasıl ki? Şöyle kamerada gözüküyorsa. Çok kalın.
Bayağı elle çıkartacağım.
Gözüktü değil mi kamerada?
Evet, bayağı sert vurdum ben de.
Evet sıra şimdi bende. Bu Beren bir ara yapmıştı bunu. Bak şu. Ben biraz geç yaptım ama Beren bunu şey yapmıştı, hatırladın mı?
Evet.
Onu yapsana Beren bir. Onu bir yapsana.
Tamam.
Ondan sonra Efe'de olsun sıra.
Kardeş var ya.
Bakın. Bu çok güzeldi. Ben yapamadım. Bayağı ayrı oldu.
Ekranı çıktı, dikkat et.
Ekran camı yine gitti. Şimdi Efe'de sıra, Efe.
Ben dikeceğim, ben bunu dikeceğim.
Hadi.
Dikmeyeyim. Hadi dikmeyi yaptık.
Beren diksin bence.
Şimdi gel yere sadece fırlat.
Fırlat Efe yere. Yere fırlat. Kır.
Dur.
Şey gibi düşün. Oyuna sinirlendin. Kasıyor sürekli oyun, hadi.
Tamam.
Bunda da hangi oyun oynanırsa artık o da yapacak bir şey.
Hayır,
Şey, Asfalt'ın bir tane oyunu vardı böyle.
Oy!
Efe içinden geçti. Efe içinden geçti.
Gitti, kalmadı Ekran gitti.
Ekran gitti. Evet artık.
Gel gel göster, dur bir.
Evet, ekran gitti. Ekran çıktı.
Şu bakın şurası çıkmış.
Evet. Göster.
Evet artık sök.
Bakın şurada şey de çıkmış.
Tamam, at şunu. Oha, kenar daha şey yazısı da çıktı.
Arkadaşlar ben sinirlendim.
Samsung yazısı burada bakın. İşte Samsung yazısı bu. Şu.
Ve artık bekle.
Aa, bu para ediyor.
Artık öldürme zamanı. Geç. Geç.
Al.
Öldürdük.
Ayaz'da şimdi.
Hayır. Ben
Ayaz'da mı sende mi?
Ben bir şey yapacağım.
Ya senden sonra Ayaz'da.
Şey doğru çek.
Şimdi arkadaşlar bunu ikinci kattan atma şeyi. Siz şimdi burayı görmeyeceksiniz.
Direkt geriden
Ver şöyle. Hemen şöyle durdurayım. Arkadaşlar geliyoruz ikinci kat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ayaz orada. Ayaz. Son gücünü at hadi. 3 2 1. Al. Orayı çekme abi. Gel arka bahçeye yine şuraya gidelim.
Çıktı.
Tamam Gel şimdi gel.
Telefonu hiçbir şey olmamış.
Ayaz şimdi geliyor yolda. Yani telefon sadece yine şuraya çıktı.
Abi senden sonra eğer kırılmazsa ben yapayım.
Evet.
Yok Efe bitiyor sonra.
Ben onu öldüreyim.
Efe bitti.
Ekran
Son bir dokunuşlardan sonra.
Arkadaşlar benim kanalımda ben telefon sökmüştüm ya. Şu an bunun arkasında bir sürü işletim sistemi var. Bunu göstereceğiz şimdi. Çünkü şöyle deneyeceğiz bu sefer. Çünkü ben bunun içine geçeceğim şimdi. 8 kere fırlat. Bakın şimdi bu birinci fırlatma.
Oha. Tam bu çıksın biraz.
Yani takmayacağız. O ne? Tuş takımı.
Tuş takımı.
Dur tuş takımı ne kadar dandik bir şey olduğunu göstereyim. Yani bu silikon bir şey bu. Bu böyle çeke çeke.
Nasıl şey
O dandik değilmiş lan bu diğer yana göre. Bak. Aslında bu iyiymiş. Dur ben sökmesin. Tamam hadi sök onu, sök sök sök. Tamam.
Berenin içinde kalma.
Heh, şimdi bakın. Şunu hazır mısınız?
Evet bunu çöpe at. Ayaz geldi.
Ayaz da geldi. Artık Ayaz. Telefonun her şeyini söküyorum.
Tamam hadi artık bitirelim.
Artık.
Artık telefon öldü.
Abi bir kere de ben fırlatabilir miyim?
Evet öldü, telefon öldü. Bunu mu
Bitirelim öyle. Gel gel bitirelim öyle.
Aa, cam sesi çok iyiydi. Allah'tan hiçbirimizin elimizde kesilmedi. Bakın bu ekran. Bu kadar işte. Yani ekran hani Beren sen bitir.
Arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarımızda izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da Yani bir sürü şey.
Bir sürü şey.
Ne diyorsun? Bay bay. Bay bay.
Daha fazla video gelecek. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.
Bay bay.